Merhaba çocuklar, Okul Sokağı'nda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle eldesiz toplama işlemi işleyeceğiz. Hoş geldiniz. Kanalımızda yine sizlerle birlikteyiz. Hadi başlayalım. Hazır mısınız? Eldesiz toplama işlemini basit düzeyde birinci sınıfta işlemiştiniz. Şimdi biraz daha büyük sayılarla çalışacağız. Bilgisayarımız bize yardımcı olacak ve biz bu konuyu da öğreneceğiz. Evet, toplayacağımız sayımız, ilk sayılarımız otuz beş ile altmış bir. Şimdi bilgisayarımız bize yardımcı oldu ve onlar basamağı ve birler basamağı diye otuz beş ile altmış biri ayırdı. Görüyorsunuz şekilde. Birler basamağındaki sayıları önce toplayacağız, sonra onlar basamağındaki sayıları toplayacağız. Sakın onlar basamağından toplama yapmaya başlamayacaksınız. Önce birler basamağındaki sayıyı toplayacağız. Birler basamağındaki sayılarımız beş ve bir. Toplayalım. beş, bir daha, biliyorsunuz artık beşi kafamızda tutun maksimum. Bir de elimizi kaldırın. beş, bir daha altı diyoruz. altıyı yine nereye yazıyoruz? Sakın gidip onlar basamağına yazmıyoruz. Birler basamağına yazıyoruz. Bakın orada bilgisayarımız bize yardımcı oldu. Birler basamağının kutusu belli, yeri belli. Götürüp birler basamağına yazacağız. altıyı birler basamağına yazdık. Şimdi ise onlar basamağındaki sayılarımızı toplayacağız. Onlar basamağındaki sayılarımız ise üç ile altı. Toplayalım. üç kafamda, altı parmağımı kaldırdım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaçmış? dokuz. Bunu da alıp onlar basamağına yazacağız. Çünkü onlar basamağını topladık. Artık onu da alıp onlar basamağına yazacağız. Sonucumuz doksan altı oldu. Aferin size. Şimdi diğerine geçelim. Gittikçe, işledikçe öğreneceğiz. kırk iki ile yirmi beşi topluyoruz çocuklar. Yine bilgisayarımız bize yardımcı oldu. iki ve beşi birler basamağına, dört ile ikiyi ise onlar basamağına yazdı. Yani kırk ikinin dört onlar basamağında, iki birler basamağında. Bunu bir önceki videomuzda zaten işlemiştik. yirmi beşin iki onlar basamağında, beş birler basamağında yerlerini aldılar. Şimdi toplamaya başlıyoruz. Toplarken ne yapıyorduk? İster büyük olan sayıyı kafanızda tutun, isterseniz üstteki sayıyı kafanızda tutun. Artık o sizin kendi öğrenme yönteminiz. ikiyi kafanızda tuttuğunuzda beş parmağımızı kaldırıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediyi nereye yazacağız? Birler basamağına yazacağız. Evet, birler basamağında yerini aldı yedimiz. Şimdi onlar basamağındaki sayımızı toplayacağız çocuklar. Onlar basamağındaki sayılarımız ise dört ile iki. dört kafamda, iki parmağımı kaldırdım. dört, beş, altı. Yine onlar basamağına altı yazıyoruz. Evet, bilgisayarımız yazdı.
Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer sorumuzda rakamlarımız elli beş ve on bir. elli beş ile on biri toplarken ne yapıyoruz? Önce birler basamağını topluyoruz. beş ile bir var. beş, bir daha. beş, bir daha. altı. Birler basamağına yazdık. Şimdi diğer sayımıza geçelim. Yine aynısı. beş, bir daha. beş, bir daha ne ediyor? altı. Onu da onlar basamağındaki yerine yazmış olduk. Sıradaki sayımız seksen dört ile on üç. seksen dört ile on üçü yine birler ve onlar basamağındaki yerlerini aldılar. dört ile üçü toplayacağız önce birler basamağında olduğu için. dört kafamızda, üç parmağımızı kaldırıyoruz. dört, beş, altı, yedi. Evet, sonucumuzu birler basamağına yazıyoruz yedi diye. Şimdi onlar basamağındaki sayımızı toplayalım. sekiz ile bir toplayalım. sekiz kafamda, bir parmağımı kaldırıyorum. sekiz, dokuz. Onlar basamağına bulduğumuz sonucu yazıyoruz. Sonucumuz doksan yedi oldu. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. otuz altı ve kırk ikiyi toplayacağız. altı ile iki birler basamağında, üç ile dört onlar basamağında yerlerini aldılar. Evet, önce altı ile ikiyi toplayalım. altı kafamda, iki parmağımı kaldırdım. altı, yedi, sekiz. Evet, sekizi birler basamağına yazdık. Şimdi onlar basamağındaki sayımızı yazacağız çocuklar. Evet, onlar basamağındaki sayılarımız üç ile dört. Şimdi onları toplayacağız. üç kafamda, dört parmağımı kaldırdım. üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonucumuzu nereye yazıyoruz? Onlar basamağına yazıyoruz. Evet, yedi yerini aldı. yetmiş sekiz sonucuna ulaşmış olduk çocuklar. Şimdiki sorumuz ise yirmi üç ile yetmiş bir. Bunu toplayalım. Bu sefer yan yana toplayalım mı? Ne dersiniz? Yine aynı şekilde mantık aynı. Yine bilgisayarımız bize yan yana yazdı onluk ve birlikleri. Gördüğünüz gibi birler basamağını toplayacağız önce, sonra onlar basamağını toplayacağız. Evet, birler basamağındaki sayılarımız üç ile bir. Toplayalım. üç kafamda, bir parmağımı kaldırdım. dört. Onlar basamağındaki sayılarımız ise iki ile yedi. Onlar basamağındaki sayılarımızı toplayalım. iki kafamda, yedi parmağımı kaldırdım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onlar basamağına da bulduğumuz sonucu yazıyoruz. Sonucumuz ise doksan dört oldu. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine yan yana yapacağız, tamam mı? Yan yana toplama işlemini de öğrenmemiz gerekiyor. elli sekiz ve kırk bir sonraki sorumuz. Evet. sekiz birler basamağında, sıfır birler basamağında. Önce sekiz ile sıfırı toplayacağım. sekiz, sıfır daha ne eder?
Toplama işleminde sıfır etkisiz elemandır. Yani hiçbir etkisi yoktur. Şöyle düşünün. sekiz tane şekerim vardı. sıfır tane de babam verdi. Kaç tane şekerim oldu? Yine sekiz tane şekerim oldu. O zaman sıfır toplama işleminde etkisiz elemandır. sekiz, sıfır daha sekiz eder. Birler basamağına sekiz yazıyoruz. beş, dört daha beş kafamda. dört parmağımı kaldırdım. altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuzu onlar basamağındaki yerine yazıyoruz. Sonucumuz ise doksan sekiz, on yedi ve on ikiye topluyoruz çocuklar. İkisinin birler basamağına baktığımız zaman birinde yedi, birinde iki var. yedi, iki daha. yedi kafamda, iki parmağımı kaldırdım. sekiz, dokuz. dokuzu birler basamağına yazdım. Şimdi onlar basamağını toplayalım. İkisinde de bir var. bir, bir daha iki eder. yirmi dokuz sonucuna ulaştık. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Okul sokağında kalıyorsunuz, mutlu kalıyorsunuz. Bizi takibe almayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.